Millet ayağa kalkmıştır arkadaşlar. Millet ben Mehmetçiyim diyor. Benim başıma geçin diyor. Komutan arıyor. Bir siyasi irade arıyor. Hükümetini arıyor. Aynı 1919 koşulları. Biz bu hükümet projesini hayata geçirecek, bu milletin başına geçecek Atatürk'ün Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nde olduğu gibi ondan evvelki devrimci geleneğimiz, İttihat Terakkiler, Vatan ve Hürriyet Cemiyetleri, Belgrad Ormanları'nda Namık Kemal'lerin kurduğu vatan cemiyetleri, fedailer cemiyetleri, bunların hepsi fedailer cemiyetleridir. Vatana kendini armağan edenler. Bu ideolojiye, bu halkçı, kamucu sahip olan Mehmetçiyiz diyenlerin önderleri bir teşkilatta, bir siyasi örgütlenme içinde birleşmek zorundadır. Ben buradan Kıbrıs'tan Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin bu salonundan hem Kıbrıs'a hem vatanımızın bir parçası olan Kıbrıs'a ve Türkiye'mize de sesleniyorum. İşte bu ayağa kalkan millete önderlik edecek Atatürk'ün o programı etrafında toplanmış bir siyasi önderliği, bir siyasi parti halinde.
Kıbrıs